Dün gece yine aradılar.
Kim aradı?
Adını bilmiyorum. Davadan çekilmemi istedi. Bakın Sema Hanım, benim bir karım bir de kızım var. Korkuyorum.
Korkmana hiç gerek yok. Tek yapman gereken şey savcı Salih Kuşçu'dan sorgulamadan haberdar olmadığına dair bir ifade almak. Gerisini ben halledeceğim zaten.
İstemiyorlar işte. İş yerime bir zarf göndermişler. İçinde kızımın okula giderken fotoğrafları, evimin fotoğrafları, her şey var. Ne olur müsaade edin. Ben bu davadan çekilmek istiyorum.
3 gün daha dayan. İstersen sana bir koruma ayarlayayım. Bak Haldun, eğer şimdi çekilirsen biz 3 ay daha içerideyiz. Ama eğer çıkarsak karşılığını fazla fazla alacaksın. Anlaştık mı?
Peki, madem öyle istiyorsunuz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Alo baba.
Ne oldu?
Bu avukat da davadan çekilmek istiyor. Tehdit ediliyormuş.
Önceki avukat da aynı bahaneyle çekildi.
Birileri bizi çıkarmamaya kararlı anlaşılan.
Ya ne yap et bir yolunu bul işte. Soruşturmada usulsüzlük var. Daha ne var ki konuşacak?
Biliyorum da işte bir sürü şey çıkartıyorlar. Yok bilirkişi raporu, yok bilmem ne. Ama ben üzerindeyim işin. Merak etmeyin, sadece haber vermek istedim.
Tamam. Sağ ol.
Baba ne diyor?
Ya bu avukatı da tehdit etmişler.
Hadi ya.
Konuştun mu?
Konuştum. Devam etmemi istiyor. Israr ediyor.
İstersen devam edebilirsin. Kızın için endişelenme. Daha yaşı küçük. Öldüğüne üzülemez bile.
Ya daha ne istiyorsunuz benden?
Davadan çekileceksin. Duydun mu?
Tamam, tamam. Yapacağım. Çekileceğim.
Habis.
Babası. Canım. Uykusuz geceler bizi bekliyor artık babası. Ay anne olmak zor iş be Sadrettin.
Nesi zormuş? Yiyor içiyor yatıyor çocuk işte.
Ha. <laughs>
Bunun ne işi var burada?
Aa. Ay yüzsüze bak be.
Dur. Hala karşıma çıkabildiğine göre ya çok cesursun ya da çok sarhoş.
Böyle olacağını bilmiyordum.
Neyi bilmiyordun lan? Neyi?
Sizi babam kadar seveceğimi bilmiyordum. Çaresizdim. Kandırdılar beni. Affedin.
Seni gerçekten sevmiştim.
Ben sizi hala seviyorum.
Niye geldin?
Adil Topal dosyası. Bende. Çok zekice. Dosyanın içinde hiçbir şey yok. Onu ortaya çıkarmak için uydurdunuz bunu. Şimdi yaşadığını biliyorsunuz. Buralarda bir yerde olduğunu biliyorsunuz. Kim bu adam?
Seni ilgilendirmez. Git işine. Benden de kızımdan da uzak dur.
Baba. Baba affet be.
Defol git ulan buradan.
Dediğimi duydun. Bir daha görmeyeceğim seni.
Dosyanın içinde Adil Topal'ın adamı Ufuk Kantar'ın bilgileri var. Sizi Adil Topal'a götürebilir.
Aa Ayşegül Hanım, nihayet geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Burada mı oturuyorsun?
Evet.
Seni tekrar ne zaman görürüm?
Bak Mete, iyi bir insan olduğundan şüphem yok. Ama ne yapmaya çalışıyorsun anlamıyorum.
Seni biraz daha yakından tanımak istiyorum. O kadar.
Ben buyum işte. Bu kadarım, tanıyacak bir şey yok.
Anlıyorum. Zor bir ilişkiyi geride bırakmışsın.
Zor bir ilişki falan değildi. Bak, benim hayatımda atom bombası patladı. Öldüm, bir daha dirildim. 3 aydır ne yediğimi ne içtiğimi bilmiyorum ben.
İnsan insanın ilacıdır Ayşegül.
Gerçekten çok iyisin, teşekkürler.
Senden bir şey beklemiyorum. Sadece buralardayım. Onu bil yeter.
Sağ ol. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne yapıyorsun sen ya?
Çık dışarı Ayşegül, konuşacağız.
Ya delirdin mi? Ne yapıyorsun?
Ayşegül bak, çık diyorum dışarı, konuşacağız. Ben sensiz yaşamak istemiyorum. Seni görmeden yaşamak istemiyorum.
Sus sus, millet uyanacak, sus.
Ne güzel işte bak. Aşkımız sayesinde bir millet uyanıyor be.